Zaferlerin izinde yürüyen bir millet. Ambargolarla kuşatıldı, yoklukla sınandı. Ama bağımsız iradenin gücü asla durdurulamadı. Kendi silahını, kendi uçağını, kendi gemisini üretme kararlılığıyla doğan inanç, alın teri ve azim, sanayiye yön veren ellerde birleşti. İrade, umudu mühendislikle yoğurdu. Üreten Türkiye hayaliyle şekillenen yıllarda, savunmada dışa bağımlılığın zincirleri bir bir kırılırken, aselsan teknolojiyi milli zekayla buluşturdu, tusas göklere kanat açtı, roketsan ufuklara imzasını attı. M K çeliği iradeye dönüştürdü. Böylece güçlü ekosistemin temelleri atıldı. Bugün o temellerin üzerine yükselen Türkiye, mavi vatanda güvenin, gök vatanda hakimiyetin, uzay vatanda vizyonun, karada kudretin adıdır. Bu kudretin ardında milli teknoloji ve milli yetkinlik hamlesinin kararlılığıyla yüz bini aşkın insanın inancı var. Her proje, her mühendis, her adım bir hayalin gerçeğe dönüşmesidir artık. Bugün Türk savunma sanayii sadece kendi ordusunu değil, dünyanın yüz seksenden fazla ülkesini de güçlendiriyor. İhracat rakamları her yıl yeni rekorlar kırarken milli teknolojimiz küresel pazarda adım adım yükseliyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye kendi savunmasını kendi gücüyle inşa eden, dosta güven, düşmana caydırıcılık veren bir küresel aktördür. Artık savunma sanayinde ithal eden değil, ihraç eden bir Türkiye var. Ve biz biliyoruz ki aynı inanç, aynı azim, aynı irade var oldukça bu yürüyüş asla durmayacak. Aziz milletimizin iradesiyle köklerden zirveye, gücünü milletten alan, geleceği millet için inşa eden başkanlığımız bugün kırk yaşında. Nice güçlü yarınlara.